Evet arkadaşlar, selamun aleyküm Ömer Ustam, kolay gelsin, nasılsın?
Teşekkür ederim Hüseyin Usta.
Yeni bir video çektik seninle. Güzel bir 3 dakika 4 dakika izlemelerini tavsiye ederiz. Ömer Ustam, bu motor ne?
Bu 400 Renault'un motoru.
400 Renault'un motoru. Maşallah inci bir dizmişsin abi. Hacı Bekir lokumu yapmışsın ha. Arkadaşlar, bu gördüğünüz parça Ömer Usta neydi bu? Mazot pompasının vanos. Neyi?
Motorun avans topu.
Avans motoru bu. Buradan Topu mu?
Avans topu. Yani avans topu.
Top demeyelim ya.
<laughs> Top demeyelim. Avans.
Evet arkadaşlar.
Diyelim o zaman.
Evet, mazot pompasını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu izlerseniz seviniriz. Abone olmayı unutmayın. Ömer Ustacığım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim Hüseyin Usta. Kendine Love you.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.